Evet arkadaşlar. Bilin bakalım neredeyiz. Ayakkabıdan da anlaşılacağı gibi. Mekan. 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 Neresi? Bu kareden anlamanız lazımdı çoktan. Sizi duyamıyorum. Duyamıyorum. Daha sesli. Faşuli'yi anladık. Sağda da sürücü kursu yazıyor. Türkçe bir reklam. Bu mekan neresi? Hanlı Collection. Vodafone'u salla. Hemen arkamızda Kütahya Porselen. Bunlar da yan reklam tabelası koymayı unutmuş be. Her şey iyi, güzel, hoş da olmamış.
Reklam var yeter.
Ama şurada bir şey daha gördüm. Bakalım. Yataş Bedding. Evet arkadaşlar. Mekan Berlin Wedding. Neresiymiş Ümit?
Olacak iş.
Neresiymiş?
Wedding, wedding, Berlin.
Wedding. Wedding. Ne demek wedding?
Bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum.
Sen buranın tarihçisini bilmiyorsun ama buraların caddesine ayak basıyorsun.
Çok yedim ben. İnsanlar çok bildiği kesin.
Şimdi Berlin'e gitmişler, takıldıkları yere bak diye söylenen arkadaşlar olabilir.
Ya.
Az önce neredeydik?
Çarıkta.
Evet. Dün neredeydik?
Ne konuda? Hangi, nerede? Nerede değildik ki?
Evet. Bu da güzel bir cevap.
<laughs> Her yere gittik, her şeyi gördük ya.
Yani gezmekten artık bıktık usandık demek istiyor arkadaş. Geldik. Buraya oturduk. Öyle atıştırmak için kuru yemiş, lokum. Efendime söyleyeyim. Ceviz. Sonracıma kuru üzüm, kuru dut vesaire. Bunları yemek için bir ortam ararken
Fiyat da yazıyor. Fiyatını ne gösteriyor? Reklam yapma.
evet reklamı yapalım. Arkadaşlar bir elliye çarıktan böyle gördüğünüz gibi beş çeşit lokum, fındıklı, bademli.
Bu neymiş? Bu da fındıklı. Bu da fındıklı da. Hacı bu beş çeşit değil ya, bu dört çeşit ya. Birinci ile üçüncü aynı. Kazık yedik oğlum. Şu da susamlı fındıklı. Şu da ne diyorsun teyze? Bize mi dedi lan?
Evet.
Türkçe mi konuşuyordu?
Ha.
Elin Vietnamlısı nereden Türkçe konuşuyor?
Has, has, has gel dedi böyle göster.
Niye? Sen ne dedin?
Ya, ya yürü, yürürken böyle hastı gel dedi gitti. Ne dedim?
Gitti. Hiç beklemedi yani.
Benim böyle.
Ne yaptın? Yalan söyledin yani. Çıkar lan paraları.
Çıkarmayacağım lan.
Hastı gel dedi. Normal soru sormuş. Param var mı demiş. Niye yalan söylüyorsun?
Ya öyle soracaksa sormanın da bir adabı var yani.
Ah, ya kadın elin Vietnam'ından kalkmış gelmiş buralara kadar. Ya soruyor ya sen ona bak. Evet. İşte hava hafif rüzgarlı.
Bulutlu.
Güneş her zamanki gibi yok. Kaybolmuş. Kara bulutlar üzerimizde.
Dün vardı. Evvesinde vardı.
Evvelsi gün geldiğimiz gün yağmurluydu.
Vardı.
Şakır şakır da yağmur yağıyordu.
Kız ben. Benim hala uykum var.
Ben bu Berlin'i sevmedim.
Ya bana ne ya, ben buraya ben buraya yatsam mı diye düşünüyorum. Sen bana
<laughs> Sen oraya yat.
hadi kalk dolaşalım biraz daha.
Millet sana herhalde kendiliğinden para atar buraya. <laughs> Hmm. Yen.
Ver şunu bir. Şimdi sıra sende.
Ne sırası bu? Helal sırası mı?
Anlat bakalım.
Neyi?
Bak. Evet şimdi
Şöyle yatasım geldi. Ya hayat bu. Böyle oturuyorsun. Wedding'in göbeğine. Sonra böyle atışıyorsun. Mal mal etrafa bakıyor. Bak bak.
şunu gösterecektik. Gel.
Bildiğin ceviz lan. Rengi de aynı sarı yani.
Adam koskoca ofis açmış. Ve diyor ki bir haftada ehliyet. Ya iki haftalığını gördüm Bonn'da da bir haftalığını görmedim. Ya bir haftada ehliyet alınır mı ya? Ne zaman on iki direksiyon dersini tamamlıyorsun? Ne zaman sınava giriyorsun? He. Hayır. Ama yirmi dört saate çıkmış. O zaman olabilir bak. İki hafta, bir hafta yine. Yes. Hazır Berlin'e gelmişken bir kuaföre gidemedim ya.
Şeye gidelim. Biz nereye gidelim biliyor musun? Ee, Alex, Alex'e gidelim.
Alex?
Ya oradan aşağı doğru yürürüz. Doğuma kadar. Dondurma yeriz.
Her Allah'ın günü Alex'e gidiyoruz ya.
Ya bırak, ilk gecede gittik bir tek. Yani durduk.
Ne var bu Alex'te ben anlayamadım ya. Kadının saçlarını çeker misin? Allah'ını seversen.
Tamam, çekerim.
Arkadan çık tamam.
Tamam. Evet.
Ya teyze on sekizlik çıtır gibisin maşallah. Ha, yetmiş sekiz yaşında varsın. altmış yaşı nereye de soktun? Kat kat kat.
Yeter mi? Kat kat.